Tunus'ta, Fas'ta, Cezâyir'de, Çin'de, Îran'da, Cava'yla hıtta-i Hindî'de, belki Afgan'da, Sibirya, Hıyve, Buhârâ, Kırım muhîtinde, Yaşarken ehl-i salîbin nüfûzu altında. Zavallı âlem-i İslâm eğer salîbe henüz Sarılmıyorsa kolundan çeken hilafetiniz. Hilâfet olmasa dünya tanassur eyleyecek. O halde şimdi bizim hakkımız değil ölmek. Yetişmiyor mu ki dünya evinde çektiğimiz? Yarın da yüklenelim âlemin günahını biz. Hem intihara özenmek ne sermedî hüsran! Bucak bucak savuşun müslümansanız bundan. Hayata karşı nedir, söyleyin, bu yılgınlık? Reis-i âlenin intihârı çılgınlık! Hilâfet'in o henüz pâyidâr olan arşın Sükûtu müdhiş olur, düşmesin aman, yapışın. Nedir bu tefrika yahu, utanmıyor musunuz? Geçen fecai'e hâlâ inanmıyor musunuz? Gömülmek istemeyenler boyunca hüsrana, Nifâkı gömmeli artık mezâr-ı nisyâna. Unuttunuz mu ne korkunç edepsiz olduğunu? Eşip de geçmişi hortlatmayın şu mel'ûnu.
Demin huşuğa varan bir kıyam-ı haşyetle Huzur-i Halik'a durmuştunuz cemaatle. Yarınca kubbe-i Allahu Ekber ikrarı, Boşandı yerlere Hakk'ın semayı esrarı. Önümde cuşa gelen safların telatumunu Görünce andım o deryaların tezahümunu, Ki dalgalar gibi ummanı sermediyette Birer sücud ile gümnam olur nihayette. Sufuf ayaktayken dalgalar ayaktaydı. Huruş edince hatibin nidayı tahmidi, Serildi yerlere yekpare bir cihanı hamuş, Ki imtidadı mekabirdi öyle duşa duş. O mevce mevce uzanmış duran hazahirden duyuldu vurdu binlerce sinenin birden. Mezarların bu yürekler dayanmaz ahengi, yüreklerinde hazin inkisarı yekrengi. Getirdi cuşişe ummanı sermediyeti de, Hitama erdi nihayet o sermedi sikre. Zemine raşe veren bir derin sada geldi. Deminki dalgalan şimdi hepsi yükseldi.